Ortamların yeni ismi Napayın. Napayın hoş geldin. Teşekkür ederim takip ettiğin için.
Yalnız iyi benzemiş ha, onu fark ettim.
Bana mı benzemiş? Kral bilgisayardan mı oynuyorsun?
Hmm.
Aynen bilgisayardan oynuyorum. Yeter arkadaşlar. Başına buyruk, virtüöz, yürekli. Kişilik kademeleri. Toplam kişilik puanı miktarı kişiliğinin kademesini belirler. Kademe oyunculuğunun kişiliğinden aldığı nitelik. Ya biraz geliştirmişler. Nitelik falan bir şeyler eklemişler buraya. Kişilik puanlarını üç kişiliğin vesaire. İşte okursunuz videodan. Öf, sıkıldım. Bir an önce gireyim bir şeyler yapayım istiyorum. Görünümü değiştir. Hangi görünümü değiştireyim? Virtüöz, defans farkı, müdahale, çeviklik, denge, soğukkanlılık, dribbling, uzaktan şut, agresiflik. Aa bak başına buyrukluk aslında daha şeymiş. Bu biraz defansife atak pozisyonları. Değiştir görünümü. Hadi bakayım. Ne, ne yapacağım burada? Tamam bu bana bir şey yok bunun. Ee, tamam başla. İmzaladık. İstanbulspor'da yükselen yıldıza güveniyor. Niye ara yıldız oldum ben? Maç yap. Hoca şimdi beni maça da almayacak değil mi? Aktiviteler neymiş? Yatırımlar. E-spor takımı elli sekiz bin euro. E-spor takımının telefon uygulaması. Mikrofinans. Giyim markası. Spor ekipmanlarına yatırım yap. Yok ben e-sportu hepsini açacağım ben. Hep, önceliğim e-spor. LoL'de Serap'la tam bir... Oğlum offside'e düşmeden verseydin ya topu bana. Ben şu anda altı ile oynuyorum.
Power shoot ol
Mevkiyi bulamadım kendime ya. Ben nerede oynuyorum bu arada?
Power shoot ol Abi bak.
Ver. Ver.
Power shoot olayı var bu arada. Onun
Nedir power shoot? Aa, nereden çıktı? Aa benim adam sağ lan. Adamın ayağını da değiştirmemiz lazım Hüseyin. Ben solağım.
bence o bir orta saha olarak ilk başta fizik, sonra da biraz pasa önem ver derim.
Orta açmayı geliştiriyor.
Benim tavsiyem.
Kısa pası geliştiriyor.
Şuta sonradan versen de olur. Ya fizikle pasını iyi olur.
Dayan. Ben dayanıklılığı artırayım ya.
Asisti çok yaparsın.
Kes top kes. En az bir veya gol veya asist. Tamam ya. Yanlış yerde top istedim.
Yoksa sola atacaktı. Tehlikeli bir atak girerdi oraya.
Süper Lig'e daha giriş yapmadık.
Aynen, Süper Lig'e daha giriş yapmadım. Ben nerede oynuyordum, nerede oynamadığımı bilmeden oynuyorum ben ya. İstediği hiçbir şey yapamadım bu arada ha.
Ya, merkez orta sahadasın.
Yok. Yalnız benim adamın ayağını değiştirmem lazım. Sol ayak yapmam lazım. Harika asist almışım. Benim görevlerim neydi bu arada? <clears throat> Maç reytingi altı buçuk olması lazım. Ee, dribbling başarısı yüzde otuz. yedi pas tamamla. Tepkiyi geç verdi. Hadi be! Şuraya bak ya. Direkten çıktı top. Oğlumu da attım. Hadi lan. Tut onu, tut onu, tut onu. Bunu atacağım. Top geçer, adam geçmez. Adamları devire devire ilerliyorum bak. Güzel denedim de. Olmadı.
Asistimizi de yaptık arkadaşlar. Yavaş yavaş. Nerede oynadığımı çözünce.
Yok. Seni böyle asist canavarı yapıp arada free kick gol atan orta saha yapalım. O yüzden arada şuta bir ikiye abanalım bu antrenmanda, haberin olsun.
<laughs> Olur. Donma var mı? Donma yok değil mi? Ee, ne olarak girdim ben?
Bakalım.
Ben bakmadım bak bu sefer ya. Ya yapma, öyle bir asist çıkarmışım sana. Hacı bırak top onlarda kalsın, oradan free kick'le gol atarım ben ya. Sanki biraz önce free kick'le çok iyiymişim gibi. Takım arkadaşlarına pas vermeye dikkat et. Hoca sen. Ee, sarı kartı yiyen o. Mükemmel pas. Pas dediğim böyle atılır. O ilkinde atamadı ama. Pas böyle atılır. Topu çaldık. Oğlum öyle mi atılır o ya? Fırsatları değerlendiriyoruz hoca. Vur göğsüne. İndir. Bitti. Yapmışım. Hoca git başkasıyla konuş. Bana artistik yapma. Ee, benim puanım gelmiş arkadaşlar. Yine hemen bir puan verelim. İlk başlarda bunlar önemli. Çok önemli bunlar.
Reaksiyonu arttıralım. Aleyküm selam. Bu neymiş? Agresiflik. Bu neymiş? Dayanıklılık. Peki ben reaksiyonu geri alsam. Kimle maç yapıyoruz biz? Bu ne lan? Oo. İstanbulspor, Etemi, Buri.
Mate, don't strain yourself.
Bakalım listede adımız var mı? Kısmam. Uzun dokuz numara. Maçta ben varım.